Ben kendime bunu aldım. Sana da bunu alıyorum.
Tamam, ben öderim.
Koşmak bile, her şey seninle güzel. Bu toprak.
Bu karpuzun dış kabuğunun rengi mat olmalı Celal abi. Bir de böyle tırnağınla hafifçe kazıdığında çabucak çıkmalı. Ayrıca bu karpuzların büyüdüğü yer var ya, orada böyle açık sarı gibi, krem gibi renk olmalı. Allah. Bak mesela bu karpuza. Eğer bu renk yoksa, beyazsa bu karpuz olgunlaşmamış demektir. Yeter artık, yeter ya.
Ya sabahtan beri kafa ütüleyen sensin. Bir de elime tutuşturup yeter diyorsun bana ya.
Ya yok, ben bu şarkıya şey diyorum, bağırıyorum Celal abi. Ya şu Emin abi sabahtan beri bıkmadı, usanmadı ya. Bir de ezber yapıyor. Sabahtan beri dinliyoruz ya. Bak sen de bir dinle, dinle. Duyuyor musun?
Duyuyorum. Duyuyorum da. Şimdi yandık işte.
Yalnız içtiğim su değil, aldığım nefes bile. Her şey seninle güzel, bu yağmur, bu kar bile.
Kapalı, kapalı.
Abi açmıyor, açmıyor kapıyı. Başımız şişti burada ya.
Hale bak, tavernaya çevirmiş mahalleyi. Emin, alo.
Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün.
Ne şunu kırdırtma bana ya. Ne? Oğlum bu nasıl müzik dinlemek ya? Bütün mahalle inliyor.
Dinlesin Celo.
İnlesin.
Ne yapıyorsun?
İnlesin tabii. Ben senin için söylüyorum oğlum. 20 yıldır dinlemiyordun. Nereden çıktı şimdi bu şarkı?
Maziden. Da niye bugün, niye şimdi hiç bilmiyorum.
Kayınço. Biraz kıs bari, kıs kıs biraz.
Her şey seninle güzel, duydum bu ses bile.
Emin. Senin yine kafan karışmaya başlamış. En son bu şarkıyı dinlediğinde kafanı açmamız 6 ayımızı aldı. 6 ay. Yapma be oğlum bunu kendine. Yapma be güzelim. Ya eski bir şarkı geç gitsin işte ya.
Şarkı eski de ben eski Emin değilim oğlum. Korkma. Anıları yad ediyorum ben.
O kadar yani.
Vallahi o kadar.
Peki. Yad et bakalım.
Edelim bakalım.
Ya gerçek aşksan?